Palamızı dövdük. Genel bir formunu verdim, kaba formunu. Şimdi onun hatlarını daha da belirginleştiriyorum. Bu yüzden hiç sert çekiç darbeleri kullanmıyorum. Sadece yumuşak, küçük bir çekiç ve yumuşak çekiç darbeleri. Bakıyorum. Kontrol ediyorum. S formunu vermek için ucu uzun. Burası kesilecek çünkü elime tutabileceğim başka bir yer yok. O yüzden mecburen uzun bırakıyorum.